Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni video konuklarımızla benim Ibiza'm ve eniştemin yeni aldığı Ibiza'sını kıyaslamasını yapacağız. Şimdi e, bu arkadaş iki bin yirmi bir model. Aslında iki bin yirmi kasa olarak geçiyor. iki bin on yedi kasa olarak da geçiyor. Ama bu motor yeni olarak üretilmeye başlandı. iki bin yirmi civarında falan olması lazım. Bu arabada iki bin on altıdan itibaren bir iki T S I motoruyla zaten bulunabiliyor. Bu iki arabanın özellikle karşılaştırmaları çok sık yapılıyor. İşte malzeme kalitesinden motoruna, donanımlarından, sürüş özelliklerine karşı birçok avantajları ve dezavantajları bulunuyor birbirlerine karşı. Bu videoda ben de bunları videoya haline dönüştürmek istedim. Hazır arabayı da bulmuşken, yakalamışken şu anda da zaten yasak devam ettiği için bunları sürüşe çıkaramayacağım. Zaten Ibiza'nın sürüş videosu kanalda mevcut. Ama bu Ibiza'nın sürüşünü maalesef belki daha sonra yapacağım. Eğer araba satılmazsa tabii. <laughs> Şimdi görünüşten başlayayım. Şimdi e, öncelikle özür diliyorum. Bu araba biraz kir, e, yasaktan dolayı yıkatamıyoruz. O yüzden bu, bu seferlik beni mazur görün. Şimdi ilk başta gözümüze çarpan dış tasarım. Yani bu araba biraz daha yuvarlak tasarım hatlarına sahipken, hani biraz daha böyle yuvarlatılmış, işte dümdüz gelen bir tasarım varken burada yeni kasada biraz daha böyle bu yuvarlaktan kaçırılmış, kare tasarımına dönülmüş kutu gibi bir araba gibi olmuş. Yakışıklı olduğunu söyleyebilirim en azından. Zaten hani panjura baktığımız zaman hemen hemen panjurlar aynı. Hatta burada bir krom detay bile düşünülmemiş. Burada Ibiza'da bir krom detay. Benim Ibiza'da bir krom detay mevcut. Farlara geldiğimiz zaman hepsi halojen. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda bir sıfır ECOTSİ denilen motorda L E D gündüz farları burada oluyordu. Beyaz ışıklı L E D farları oluyordu. Fakat burada halojene geçilmiş. Evet, burada maliyetten kaçılmış. Öyle görünüyor. Buraya baktığımız zaman da L E D gündüz farları zaten burada Style pakette standart geliyordu. Hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış. Onun dışında ben hatta size göstereyim bir dakika. Sinyallerini yaktım arkadaşlar. Ben arabamın sinyallerini L E D'e çevirdim. Şu anda L E D sinyal olarak yanıyor. Burada halojen yanıyor. Ee, fakat bu da yapılabilir. Zaten o V A G araçlarında, Volkswagen, Seat, Skoda gibi araçlarda zaten far hemen çıkarılıp ampul takılabiliyor. Biz de öyle yaptık zaten. Eniştem hemen çat çat hemen beş dakikada halletmişti. Gerçekten çok kolay. Ve sinyal L E D olarak uzaktan çok güzel gözüküyor. Çok şık gözüküyor. Fakat buraya baktığımız zaman yani küçük küçük yanan, çok fazla da aydınlatması olmayan. Tabii bu araba yeni olduğu için tabii aydınlatması daha iyi ama biz bu ampulü çıkardığımızda neredeyse çok az yanıyordu. O yüzden bu L E D'in yanması bence gayet güzel oluyor. Uzaktan da şöyle bir bakayım ben hatta. Yani fazlasıyla aydınlık farkı var ve hava aydınlık şu an. Karanlıkta tabii ki daha da fazla belli olacaktır zaten. O yüzden şimdi ben e, videoyu durdurayım. E, sinyalleri kapatıp anlatımıma devam edeyim. Onun dışında anlatabileceğim çok da bir şey kalmadı. Fakat şöyle Yani buradan biraz daha güzel bir malzeme kalitesi geliyormuş gibi bir ses geliyor ama burada bilmiyorum yani şimdi bu araba T S I motora göre daha düşük donanımlı ve fiyat avantajı olduğu için tabii malzemeden kaçılmış. Çok belli, bariz belli oluyor zaten. Panjurun altına geldiğim zaman sis farları burada e, yatay bir şekilde olurken burada dikey olarak tercih edilmiş. Yani şıklık olarak ya bence ikisi de güzel duruyor. Ama tabii üç dört yıldır bunu kullandığım için tabii ki bu bana biraz daha güzel geliyor. Yani buna da alıştım çünkü. Şimdi buna baktığım zaman dikey biraz garip duruyor ama kullanmaya başlarsa tabii ki bu da benim gözüme alışacaktır zaten. Şimdi yan profile geçelim. Ee, size elimden geldiği kadar yan profili de şöyle anlatmaya çalışayım ben. Arkadaşlar şimdi yan profile geldik. Tam olarak yan olarak anlatmayacağım çünkü arkasını da görün istedim. Ee, tamamen yan almak istemedim. Zaten açı, verdiğim açı çok güzel bir şekilde belli olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen ilk başta jantları aradan çıkarayım. on beş inç, on beş inç. İkisi de aynı. yüz seksen beş, altmış, altmış, on beş olması gerekiyor. Burada altmış beş, burada altmış olması gerekiyor diye biliyorum. Evet, burada altmış arkadaşlar. Evet, burada biraz daha, çok az daha yanakları daha ince. Bunun biraz daha yanakları kalın. Tabii konfor olarak bu araba biraz daha belki daha iyi olacaktır. Lastik açısından tabii ki, ama bu da altmış beşe geçerse belki konforları eşitlenebilir diye düşünüyorum. Onun dışında şuradan başlayıp tam bagajın stoplarının olduğu yere kadar bir omuz çizgisi mevcut ve bu arabayı böyle yandan baktığın zaman bir kaslı gibi gösteriyor. Kaputtan başlayıp stoplara kadar uzandığı için. Ee, aynı şey Ibiza'da da geçerli fakat Ibiza'da bu çamurluktan başlayıp kapıya kadar, kapıdan sonra da buradan başlıyor. Ön kapıya kadar devam ediyor. Sonra arka kapıdan üstünden başlıyor o omuz çizgisi ve işte benzin kapağından yine stoplara kadar uzanıyor. Arka sileceklerimiz zaten hatchbacklerde standart, anlatmaya gerek yok. İki arabada da cam tavan ya da sunroof mevcut değil. Fakat Eco T S I motor tercih ederseniz opsiyon listesinde panoramik cam tavan varmış. Ona incelemeye başlamadan önce birkaç e, kopya çekmiştim. O yüzden onu da şimdi aradan hemen çıkarayım. Şimdi hemen e, bagaja geçelim. Size bagaj özelliklerinden bahsedeyim. E, tabii ki yeni kasayı bize bunda daha üstün ama e, anlatacağım birkaç şey var. Arkadaşlar bu arada stopları da ben göstereyim size ayaktayken. Stoplar kendini bayağı e, belli ediyor. Gündüz olmasına rağmen karanlıkta kesinlikle daha iyi olduğunu zaten tahmin edersiniz. Bu benim Ibiza'da olan. E, şimdi yeni Ibiza'ya gidiyorum. Evet. Halojen olarak yanıyor ve sinyali de çok az yere ayrılmış. E, hemen geri vites lambası da hemen yanında birazcık köşede kalmış gibi duruyor. Ama e, arka stoplarda da L E D yok diye biliyorum. Eco T S I pakette motoru tercih ederseniz o pakette L E D stoplar geliyor. E, iki bin on altı Ibiza'da da zaten L E D stop standart geliyordu. Arkadaşlar Ibiza'nın bagajı aslında bu B segmentinde çok iyi bir yerde yer alıyor diyebilirim. Şimdi buradan yine logonun üstünden açıyoruz. Amortisörler hemen zaten şak diye kaldırıyor. Ee, üç yüz elli bir litre olması lazım. Ya üç yüz elli ikiye üç yüz elli bir litre. Ee, yanlış biliyorsam da buraya zaten not olarak eklerim. Öyle söyleyeyim, şunu biraz karanlık olduğu için gözlüğümü çıkaracağım.
Hemen şöyle anlatayım. E, koltukları buradan katlayabiliyoruz diye biliyorum. Evet, şurada bir aparat var. Herhalde ona basarak bagaj e, altmışa kırk mı asimetrik mi onu da öğreneceğim, yazarım zaten. E, katlanma özelliği mevcut bagajda. Bagajı e, koltukları katlayarak bagaj hacmini arttırabilirsiniz. Onun dışında şurada bir halojen aydınlatmamız. Evet, şurada var. Tam sağ alt köşede bir halojen aydınlatma mevcut. Pandizotumuz güzel bir kalite gerçekten. Evet, güzel duruyor. Ee, burada e, iki yardım çantamız mevcut. Altını kaldırdığınız zaman evet, stepnemiz var. Evet, güzel en azından. E, lastik yardım e, kiti de var burada, işte krikodur vesaire bu tarz aparatlar var. Fakat altta bir yalıtım yok maalesef. Ama yani kötü değil. Yani en azından zaten B segmenti çok bir şey beklememek lazım. Fakat Clio'da, Clio'da üç yüz doksan bir litre bagaj hacmi. Onu da söyleyeyim, yeni Clio'da ve orada tabii biraz daha yalıtım var. Altta bir yalıtım malzemesi olduğunu görmüştüm yabancı videolarda. Onun dışında İbiza'da şurada iki tane kırmızı renge sahip kancalarımız var. Buraya bir şeyler sabitleyebilirsiniz. Şurada da askı aparatları var. Buraya poşettir, işte başka bir şeyler, alışveriş poşetlerinizi vesaire bunları sabitleyebilirsiniz. Yani kullanışlı bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. B segmenti için yani yeterli. Daha fazlasını istiyorsanız da zaten C segmentine yönelebilirsiniz. Şimdi videoyu burada bitirmeden önce kendi Ibiza'ma zaten geçmeyeceğim. Bunun nedeni zaten incelemesini yapmıştık. İbiza'da zaten iki yüz doksan iki litre, bundan daha küçük bir bagaj. Yine e, halojen aydınlatma bu sefer solda yer alıyor. Altta yine bir lastiği var. İşte tamir kiti var vesaire. Zaten kancaları var. Yine askı aparatı var bir tane. O yüzden e, burada Ibiza'nın bagajı yeniyor benim Ibiza'yı ama bu Ibiza'nın da bence bagaj kullanışlı gayet başarılı. Şimdi e, arka koltuğa geçeceğim. Bu arada yani bagaj da birazcık kapağı ağır. Gerçekten ağır. Yani benim Ibiza'ya göre birazcık ağır bir kapak var. Ve kapandığı zaman da buradan sonra bir ağırlık başlıyor arkadaşlar. Yani çok iyi kuvvet uygulamazsanız bagaj kendini yukarıya atıyor. O yüzden birazcık sert müdahale yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi Ibiza'nın arka koltuğuna geldim. iki bin yirmi Ibiza'nın arka koltuğuna geldim. İlk, ilk söyleyebileceğim şey direkt hemen gözümün önüne koltuk ceplerinin olmayışı e, geldi. Ibiza'da standart olarak geliyordu. Burada koltuk ceplerinin olmayışı birazcık malzeme saklama alanı açısından birazcık çalmış söyleyebilirim. Onu söyleyebileceğim şey bu. Fakat buraya kol dayama yerine buraya bir alan eklenmiş ama buraya kol dayama takılabilir. Yani buraya çok küçük bir şeyler koyabilir. Sigara paketi bile bence anca sığar diye düşünüyorum. Onun dışında zaten kol dayama beklemiyorum zaten. Malzeme kalitesi olarak burada yine sert zaten ama en azından şu kolumu dayadığım yer, şu dirseğimin e, olacağı yer yumuşak olabilirdi bence. Fakat bu Ibiza'da da yoktu ama renkli bir e, şey malzeme vardı orada. Beyaz gibi bir malzeme, krem gibi bir malzeme vardı. En azından yumuşak malzemeymiş gibi gösteriyordu ama maalesef o da yumuşak değildi. Benim Ibiza'da olmayan burada bir bardaklık gibi, tam bardak demeyeyim de saklama alanı yapılabilecek bir yer var burada. Bu benim Ibiza'da yoktu. Bu eksiydi zaten benim İBİZA için. Çünkü hani bir içecek falan koymak istesek koyamıyorduk. Hiçbir yer yoktu. Maalesef elimizde tutmak zorunda kalıyorduk. Burada en azından yani bir litre alır gibime geliyor burası. Çok büyük bir boşluk değil ama e, camlarımız tek dokunuşla.
İniyor. Evet, tek dokunuşla kalkıyor. Ben bunu bilmiyordum. Evet, en azından denemiş olduk. Fakat kapı kolu bakarsanız, umarım gözüküyordur. Siyah. Krom değil arkadaşlar maalesef. Burada da İbiza birazcık malzemeden kasmış, kaçmış. Özür dilerim. Konuşamadım. Fakat yani döşememiz bej krem rengi olduğu için insanın içi sıkılmıyor. Hani İbiza'da da zaten kremdi. Genelde zaten araç tas- tasarımcıları bunu zaten e, bej tasarlıyorlar ki insanlar sıkılmasın arabanın içinde. Zaten koltuklar da siyah. Kardeşlerine Fabia'da böyle açık döşemeli e, koltuklar vardır. Bunda da birazcık açık döşemeler var ama bu koltuğun arkasında da mevcuttu Fabia'da. Arabayı biraz daha güzel gösteriyordu diyebilirim. Yani onun dışında çok anlatacağım bir şey de kalmadı. Düşünüyorum. Evet, üçlü, üçlü koltuk kafalığımız var. En azından bu güzel. Hani üçüncü yolcu oturmak istediği zaman üçüncü kafalığı da e, açarak e, konforlu yolculuğuna devam edebilir. Fakat bu yani şaft tüneli, yani arkadaşlar böyle bir şaft tüneli ben hiç görmedim ya. B segmentinde biraz fazla yani. Hani dört çeker de yapmıyorsun arabayı, baksanıza. Yani ben burada oturmak isterim ama çok az bir yer kaldı. Yani buraya hani benim gibi insanlar oturabilir. İşte bir seksen boylarında, yetmiş dört kilo civarlarında biri oturabilir. Daha üst kişiler tabii ki burada çok konforlu oturamayacaklardır. Çünkü şaft tüneli çok fazla. Yani şunu bir kontrol edeyim. Yani şuraya geliyor. Baş parmağımdan başlayıp buraya kadar geliyor. Çok büyük. Yani ayağımızı, ayağımı koymakta bile zorlanıyorum. Bence buraya üçüncü kişi oturulmaz ki kol dayama yok zaten ama yine de siz oturtun <laughs> bence kol dayama olmadığı için. Şimdi e, ön koltuğa geçelim ve size e, kokpitten bahsedeyim ve donanımlardan bahsedeyim. Koltukların yapısı da bu şu şaft tüneli beni çok zorluyor ya. Evet. Koltukların yapısı aslında evet rahat yani. Evet, yan açıları çok az ama koltuklar rahat aslında. Yani böyle tam bir şeyde sandalyede oturuyormuşsunuz gibi his yok. Yine de rahat oturabiliyorsunuz. Diz mesafesi de zaten rahat yani. Fakat bakın Ibiza'da atabiliyordum bacağımı. Burada atamıyorum fakat ama koltuk bana ayarlı değil. E, koltuğu biraz daha ileri alabilirim aslında. Biraz sürücü olan biraz daha arkada oturmayı seviyor herhalde. Biraz daha öne alma ihtimalim var onu. Onun dışında bacak atamama ihtimalim var aslında öne aldığım zaman. Güzel yani. Bence baş mesafesi de fena değil. Ama tabii baş mesafesi biraz sınırda arkaya doğru alçalan bir tasarıma sahip olduğu için İbiza'da biraz daha rahat sanki baş mesafesi, öyle hatırlıyorum. Diz mesafesi de sanki yani yeni İbiza burada baş e, diz mesafesinden kurtarıyor diyebilirim. Bence daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında anlatacağım çok bir şeyim kalmadı ve hemen gözüme çarptı. Isofix'ler de burada var. Çocuk koltuğu sabitleyebilirsiniz. Arkada da var. Evet, iki tane Isofix e, koltuğumuz var. Evet, şimdi ön koltuğa geçiyorum. Şimdi kokpite geldim. Şu dörtlüyü kapatayım. Şimdi e, söyleyebileceğim şey benim Ibiza'dan daha iyi bir kokpite sahip olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani hani burada şu halojen lambalar e, şu an araba açık, kapılar açık olduğu için Megane'da da böyleydi, onu unuttum. Ondan dolayı Ibiza'dan biraz daha iyi bir kokpite sahip. En azından daha geniş, hani daha derli toplu. Yani burada iki bardaklık direkt el frenin olduğu yerde. Benim Ibiza'da bardaklıklar şöyle şuradaydı.
Benim İbiza'da bardaklıklar e, vitesin hemen önündeydi. E, Starbucks'ın en büyük bardağını, venti bardağını alırsanız sığmıyordu. Yani o biraz o açıdan kötüydü. Onun dışında bardaklıkların buraya alınması daha iyi olmuş. Altında da şöyle tıkırlı bir malzeme var. Hani bardakları tutabileceği belli ediyor zaten. Şurada el freninin orada bir on iki volt soket var. Güzel, burada şarj e, girişinizi arttırabilirsiniz ki zaten vitesin önünde iki tane Type-C girişi var. Gerçekten gayet güzel bence. İki Type-C olması gayet başarılı. Fakat yani bu eldiven, eldiven nereden çıktı ya? Arkadaşlar şu eldiven, el frenine bakar mısınız ya? Ve zaten hani şey yani malzemesi de biraz kötü. Hani çektiğiniz zaman çok kötü bir ses yapıyor. Fakat şu başı piyano black'le kaplanmış. Bence güzel olmuş. Güzel gözüküyor. Parlıyor ama tabii daha sonra çizilme yapabilir bence. Piyano black olmasa, krom olmasa daha iyi olabilirdi bence. Yani el freni biraz fazla büyük ve yükseğe konumlandırılmış. Çünkü çektiğiniz zaman hani neredeyse vitesin olduğu konuma kadar geliyor. Vitesin büyüklüğü kadar e, konuma geliyor. O yüzden bence bu tasarımı ben çok iyi bulmadım. Fakat e, deri bir vites, e, malzemesi deri. Üstünde de krom detaylar mevcut. E, bence vites geçişleri de hiç fena değil. Yani diğer İbiza'da sanki biraz daha iyi vites aralıkları iyiymiş gibi. Yani direkt bir iki hemen hızlıca geçebiliyor. E, onun dışında burada kapı kilitlerimiz e, mevcut. Burada start stop'u kapatabiliyorsunuz. Arabada start stop mevcut. E, gerçekten güzel bir donanım. İbiza'da en çok şikayet ettiğim şey buydu. E, arabada start stop olması, işte ışıklarda durduğunuz zaman arabanın kendini kapatması, işte yakıt tüketimini azaltması gayet olumlu bir özellikti aslında. Fakat bu İbiza'da olması güzel. Benim İbiza'da olmaması kötü tabii ki. Beni üzdü. Onun dışında şurada şöyle gri bir malzeme. Tabii ki plastik ama arabaya böyle bir renk katmış arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim yani. Bence üstüne birazcık gri e, efekt bence güzel olmuş. Fakat burayı karbon kaplama yapsalar daha iyi olur muydu diye düşünüyorum. O daha iyi olabilirdi. Tabii ki bu da e, arabanın fiyatını belki de arttıracaktı. O yüzden hatta şu an tam gözükmüyor olabilir. Ben bunu tam çekime bittiği zaman araya bir video olarak girerim buraya zaten. E, torpidoya bir bakalım. Torpido da hemen kendini bırakıyor. E, bir amortisör ya da bir şey yok. Onu engelleyecek bir şey yok. Yeterli olduğunu söyleyebilirim. Fakat evet, ışıklandırma yok galiba. Evet, ışıklandırma yok arkadaşlar torpidoda. Bu bir eksi. İbiza'da vardı. Onun dışında malzeme kalitesine geleyim. Yani maalesef her yer sert plastik arkadaşlar. Ama şurada böyle karbonun karbon kaplama gibi duruyor ama aslında karbon kaplama değil, böyle biraz tırtıklı bir malzeme. Şu bardaklığın oradaki malzemeye çok benziyor ama yumuşak değil. Sadece arkadaşlar kolunuzu dayadığınız yer, yani yan yolcu ya da sürücü, işte cam kumandanın olduğu yerdeki kolunun dirseği geldiği yer, sadece orası yumuşak. Yani İbiza'da buradan başlayıp tüm göğüs yumuşak malzemeydi. E, tabii ki sadece şu üst taraflar sertleşiyordu. Onun dışında alt tarafa kadar yumuşak malzemeydi. Burada İbiza'da bundan kaçmışlar.
Fakat ECOTSİ motorlu ve Style paketini aldığınız zaman burası yumuşak oluyor mu onu bilmiyorum. Buraya bilgi aldığım zaman buraya bilgi olarak girerim. Onun dışında zaten şöyle, evet, derinlik, yükseklik ayarı mevcut. Evet, ben yine yerini alayım. Sonuçta arabayı kullanmayacağız çünkü. Otomatik farımız mevcut. Şöyle hatta onun dışında aynamız otomatik kararma özelliği var. Gerçekten güzel. Ibiza'da bu yoktu diye biliyorum. Ee, olmaması lazım. Fakat bu Ibiza'da olması gayet başarılı bence. Şöyle bakalım, aydınlatma var mı? Yok, aydınlatma burada yok. Burada da aydınlatma yok. Evet, burada malzemeden biraz kaçmışlar, yani kaliteden kaçmışlar ama bence bu çok da önemli değil. Tabii ki bayan değilseniz önemli değil. Bayanlar tabii ki ışıklı bir makyaj aynası ister. Yani benim düşüncem öyle. Şimdi direksiyona geleyim. Direksiyon bence deri bir direksiyon. Ibiza'da plastikti, deri değildi. Bence gayet güzel. Hatta şöyle açayım ben. Evet, şimdi gelmeye başladı. Şöyle bir hatta motorun sesini size bir duyayım ben. Motor çok sessiz çalışıyor arkadaşlar. Yani üç silindirli bir motor ve hatta şu an evet bir titreşim, bir hırıltı geliyor. üç silindirin hırıltısı şeyini geliyor. Evet, üç silindirli araba sadece bir iki kez sürdüm ama hani o, çok video izlediğim için YouTube'da bunun sesini, hırıltısını, gırıltısını anlayabiliyorum. Zaten kaputu da açarsam size gösteririm zaten. Şu an birazcık hırlıyor araba ve direksiyon gayet yumuşak arkadaşlar. Bence üstünde de krom detaylar mevcut. Ibiza'daki aynı direksiyon arkadaşlar. Sesli komut özelliği var. Şu an ekran açık ve bildiğim kadarıyla Apple CarPlay ve Android Auto'da destekliyor bu multimedya. altı buçuk inç olması lazım. S D kart girişi de mevcut. Şurada dijital klimamız var. Dijital klimamız daha farklı bir tasarıma sahip. Evet arkadaşlar, çift taraflıymış. Onu fark ettim. Her yerde üfleme ve açı verebiliyorsunuz. Motoru kapatalım. Evet. Şimdi burada benim eleştireceğim konu şu arkadaşlar. Bu arada biraz sıcak, kusura bakmayın, <laughs> terlemiş olabilirim. Yani burada malzemeden kaçtıkları bir yer, yani biraz fazla malzemeden kaçılmış diye düşünüyorum. Burada en azından bir, sadece üst göğsü de yumuşak yapabilirlerdi. Ibiza'daki kadar yap, benim Ibiza'daki yap, kadar da yapmıyor olabilirlerdi bence. Şöyle e, konuya geleyim. Üst, evet, üstte derinlik ayarımız mevcut fakat yan tarafta bu mevcut değil arkadaşlar. Şöyle koltuğu yine eski yerine alayım. Koltukların yan yapısı bence gayet başarılı. Araç sizi çok yani çok sarmıyor ama yine de sonuçta B segmenti bir araçtayız. O yüzden çok fazla kötümseyemeyeceğim koltukları. Bence koltuklar da rahat yani. Evet, şöyle her tarafa istediğiniz açıyı verip sürüş pozisyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Şöyle de hatta çok fazla oynatmadan. Evet, bence gayet başarılı. Yani koltuk, bence ben koltuk, ben burada rahatım aslında. Yani ben burada gayet şu an sürüş pozisyonumu ayarladım. Ben böyle yolculuğa çıkabilirim şu an. Dörtlümüzün yeri güzel. Direkt klima menfezlerinin hemen orada. Orada da krom detaylar var. Krom e, bir klima menfezlerinin olduğu yerde. Bence gayet başarılı.
Ve dikkatimi çeken bir şey hemen aklıma geldi. Ön kapılarda krom kapı kolları var. Açma kolları var. Ee, arkada siyahtı, krom değildi. Onun dışında şurası, evet, bunlar da sert. Şuraya dikkat ettim. Bakalım çıtırtı falan oluyor mu? Evet. Yani araba yeni olduğunu belli ediyor. Hiçbir çıtırtı, oynama, trim sesi falan o gelmiyor. İbiza'da bunlar yavaş yavaş oynuyor çünkü. Ama tabii dört yılın getirdiği sonuçta bir yaşlılık var arabanın. dört yılda olsa da bazı yerler oynamaya başladı. Onun dışında e, fren, debriyaj, gaz pedallarımız alüminyum değil zaten, burada beklemiyoruz. E, de güzel. Arabanın debriyajı çok iyi bir şekilde kavruyor. Hemen arabayı hiç stop etmeden kaldırabiliyorsunuz. Benzin araçlarda genelde stop etmeler çok olur dizellere göre. Dizeller daha çabuk kavrar. Araba size yardımcı olur gaz vererek falan. Ama burada bence hiçbir sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Bu arada aynamız da katlanıyor arkadaşlar. Şöyle ben göstereyim. Evet, katlanır yan aynalarımız mevcut ve arabayı bence güzel gösteren detaylardan bir tanesi. Settiğim olay buydu arkadaşlar. Biraz böyle gri bir malzeme fakat plastik oldu, çok belli zaten. Hani ama karbon olması bence daha iyi olabilir diye, diye düşünüyorum bence. Ama yine de bir renklilik katmış. Onu da göstermek isterim. Şöyle multimedyayı da göstereyim arkadaşlar. altı buçuk inç hiç fena değil bence. Veyahut da ses kalitesine şöyle bakayım.
Ulaşılıyor. Lütfen metro.
Evet, yani bence ses kalitesi hiç fena değil. Ee, bildiğim kadarıyla dört hoparlör olması lazım. Arkada Twitter var, bakıyorum. Ses kalitesi hiç fena değil. Ve şimdi birazcık menüyü kurcalayalım arkadaşlar şöyle. Ee, girdiğimiz zaman fakat e, full link şu an aktif değil arkadaşlar. Servise gittiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi e, biz yetkili satıcınıza başvurun diyor ve sizi yetkili servise zaten bu Apple CarPlay Android Auto'yu açtırabiliyorsunuz. Şöyle menüye geri gelelim. İşte araçla ilgili bilgilere gelelim. Evet, şu anda yakıt tüketimi sekiz nokta yedi gözüküyor. Ama tabii şey, yakıt tüketimi bence bu arabanın sekiz nokta yedi değil, bence altılarda gez, gezebileceğini düşünüyorum. Çünkü tutumluk potansiyeli oldukça iyi bir araç olduğunu duydum. Yani internet sitelerinde ve videolarda bence bu araç daha fazla, daha az yakabilir bence. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle asistanlara gelelim. Sürüş asistanlarımız burada var. Ön bölge asistanı ve yorgunluk algılamamız mevcut. İbiza'da zaten yorgunluk algılama sistemi var. Ön bölge asistanı da var ama ayarlarda gözükmüyor. Fakat hiç onu devreye sokacak bir an yaşamadım. Allah da yaşatmasın tabii ki hiç kimseye. Onun dışında şöyle app'e geliyorum. Kara geliyorum. Evet. Burada Bluetooth'umuz zaten standart geliyor. Sisteme gelelim. Şöyle aşağı doğru gidelim. Evet. Araçla ilgili bilgilerde daha fazla bir şey yaptırtmıyor. Evet. Park ve manevraya gelelim.
Evet, burada optik park sistemi var. İbiza'da olmayan dediğim olay oydu. Optik park sistemi bu araçta da standart olarak geliyor. Lastik basınçlarımız, kış lastik için hız uyarısı yapabiliyorsunuz. Ayna ve sileceklerin hızını ve aynaları e, kapatırken katlama özelliklerini falan açıp kapatabiliyorsunuz. Yağmurda otomatik silmeyi açabiliyorsunuz. Yani her türlü fonksiyonu bence e, fazlasıyla yerine getiriyor. Size iyi bir kullanışlılık sunuyor. Evet arkadaşlar, dijital klimamızda görmüş olduğunuz gibi İbiza'dan biraz daha farklı bir tasarıma sahipmiş gibi geldi bana. Video e, anlatırken söylemiştim zaten. Her türlü her tarafa açı verebiliyorsunuz zaten. Ve çift taraflı olduğu, evet çift taraflı görmüş olduğunuz gibi bence gayet başarılı. Evet, bu arada da zaten otomatik farımız standart olarak geliyor araçta. Ee, yağmur sensörümüz. Evet, yağmur sensörümüz su olduğu zaman otomatik olarak algılayarak silecekleri çalıştırıyor. Halojen aydınlatmalarımız da mevcut, zaten söylemiştim. Torpidomuzda da maalesef ışıklandırma mevcut değildi, söylemiştim. Ve alanda yani yeterli olduğunu söyleyebilirim ama bir amortisör olmadığı için hızlı kapanıyor. Evet, bu arada arkadaşlar yan aynalarımız katlanabiliyor demiştim ve ayrıca da sinyalli, görmüş olduğunuz gibi sinyal olarak yanıyor. Ee, diğer bizim İbiza'da ise sinyallerimiz çamurlukta. Evet, şimdi e, kaputu açayım ve kaputu göstereyim size. Ve arabanın motorundan bilgi vermeye çalışayım. Evet. Evet arkadaşlar, motorumuz amortisörlü kaputa sahip değil maalesef. O yüzden yine bir çubuk yardımıyla kapağı açıyoruz, sabitliyoruz. Motorumuz bir nokta sıfır litrelik EVO olarak geçiyor zaten söylemiştim. seksen beygir güç, doksan üç Newton metre tork olması lazım. Ya doksan üç ya da doksan beş Newton metre tork olması lazım. Onu buraya zaten not olarak girerim. Motorumuzun e, devir aralıklarını aşağıdan şimdi bulabilirsiniz. Devirden tam bilmiyorum ama fakat beş bin devirden sonra bir güç geliyor diye biliyorum. Tam emin olmasam da onu zaten buraya bilgilerini veririm. Tam motor hakkında çok bir bilgi sahibi değilim çünkü, kusura bakmayın lütfen. Çünkü bu motoru çok inceleme sahibi de olamadım. Videoları izlesem de motor hakkında çok bir bilgi bulamadım çünkü. Ee, derli toplu sıfır bir motor zaten. Tertemiz. Toz yok neredeyse. Ve e, güzel alan güzel kullanılmış bence. Hani her şey gayet de derli toplu duruyor. İşte cam sileceğimiz burada, akümüz burada. Motor yağı olsun, işte yağ çubuğu falan. Yani her şey her şey hemen diğer İbiza'daki olduğu gibi, V A G gruplarında olduğu gibi aynı bir düzene sahip. Yani hiçbir farklılık göremezsiniz bence. Ve bakıyorum. Evet, burada bir altta bir boşluk da var. Hani buraya belki turbo bile koyulabilirdi aslında ama zaten T S I e, motor tercih ettiğiniz zaman orası da turbo olarak geliyor zaten. Evet, e, ve ilgimi çeken şey e, motorda kaputta bir yalıtım keçe bulunmaması. Yani evet, motor sessiz çalışıyor dedim fakat ama o üç silindirin tırıltısı ve sesi geldiği için bence bir ufaktan olsa da bir yalıtım keçesi yapılabilirdi bence kaputa. Sesi biraz da olsa azaltabilirdi. Evet, şimdi kaputu kapatayım.
Evet arkadaşlar, bu videodan da böyleydi. Ee, iki aracı, iki, bir, iki Ibiza'yı da kıyasladım. Biri iki bin on altı model, biri de iki bin yirmi kasa, iki bin yirmi bir model. Ve onun dışı söyleyebileceğim şey, eğer performans istiyorsanız kesinlikle T S I turbo motoru tercih edin. Fakat EVO motorda zaten e, izlediğim ve bildiğim kadarıyla da izlediğim videolardan ve öğrendiğim bilgilerde yüz otuz yüz kırka kadar seri. Yani gidiyor, yani yine hızlanıyor. Fakat torku çok düşük arkadaşlar. doksan üç gibi bir e, çok az bir torku var. O yüzden seksen beygirlik bir araca göre birazcık torku çok az arkadaşlar. O yüzden ivmelenmede, hızlanmada e, bu aracı alırken pişman olabilirsiniz. O yüzden araştırıp öyle almanızı tavsiye ederim. Bu arabada ise doksan beygir zaten çok düşük devirlerde geldiği için zaten çok atik bir şekilde hızlanabiliyorsunuz. yüz elli yüz altmışa kadar ivmelenmesi hiç fena değil aracın. Söyleyebileceğim şey, eğer bir B segment araç almak istiyorsanız zaten yapmak istediğiniz şey bu kompakt tasarımlarda böyle bir araç almak. İşte Clio, i yirmi, İBİZA, Polo, Fabia gibi araçlar bence iyi olduğunu söyleyebilirim. Fakat fiyat, bu arabanın sıfır fiyatı yüz altmış bin lira civarlarında falan. Bu Ibiza'da ikinci eli yüz otuz yüz kırk civarlarında falan. Baba gel gel. Ya gel gel şu arabaya bir beraber bakalım ya. Bir fikrini almak istiyoruz ya. Ya fikrini alsak hani hangisi da yapma ya. Ya, ya gitmeseydin fikrini alsaydık. Ya ya olmadı ki şimdi yani. Soldaki mi? <laughs> Evet, babamın da fikrini aldık arkadaşlar. Soldakini tercih ediyor kendisi. Renk olarak bence İBİZA çok iyi gözüküyor. Fakat bizim arabada yıkanırsa daha iyi olacaktır bence. Çarpma, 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 çarpma. <laughs>
Fikrim
Evet.
bindiğim araba.
Ford Focus inceledik arkadaşlar. Kanaldan gidebilirsiniz. <laughs> Evet, babam da bize selam verdi. Kendisi bir yere gidiyor. Evet. Benim fikrimi soracak olursanız ben ikinci elde bir T S I motoru almayı tercih ederim. Hem otomatik olmasını tercih ederim. O zaman da beygir yüz ona yükseliyor. Fakat motor hacmi bir nokta sıfıra düşüyor. ECOTSİ olarak geçiyor. Fakat güzel özellikler de kazanıyor. Otomatik far, katlanır ayna, yağmur sensörü. Tam, e, viraja duyarlı zaten sis farları bunda hepsinde standart. Ama onda biraz daha akıllı gibi bir özellik geliyordu. Onu tam bilmiyorum. E, lastik boyutu da on altı inçe çıkıyor diye biliyorum. O yüzden bence Eco, e, ikinci elde bir ECOTSİ motor tercih etmek gayet mantıklı. Fakat sıfır takıntınız varsa ve B segmenti tasarımlarında bir araç almak istiyorsanız bence İBİZA sunduğu donanımlarıyla bence listenin en başlarında olmayı hak ediyor. Neden? Çünkü yüz altmış bin liraya alabileceğiniz i yirmi ya da Clio arka camları ya manuel geliyor ya da tasarımları çok kötü geliyor. Yani içeride bir ekran yok, Bluetooth ekran yok, işte camlar tek dokunuşla inip kalkmıyor. Clio'da zaten arkada cam şey yok, elektrikli cam yok, opsiyon alıyorsunuz. Onun dışında zaten çok fazla da bir rakibi kalmadı. Fabia biraz daha pahalı, iki yüz bin lira civarlarında.
İşte diğer İBİZA kesinlikle alınası en iyi araç B segmentinde. Bu motorla ve bu fiyatıyla. Evet, motor biraz ses yaptı. Neyse. Polo'ya giderseniz de Polo'da tabii ki şimdi yeni Polo gelecek herhalde. Yeni Polo ve Fabia geleceği söyleniyor bir iki yıl içerisinde. Şu anki Polo'nun fiyatlarını buraya koyarım. Ee, şu anki çünkü en çok Polo ile karşılaştırılıyor bu araç. Neden? Çünkü Polo'nun kuzeni. V A G grubunda Polo'nun kuzeni olduğu için e, Polo ile karşılaştırılıyor ve Polo'da da aynı motor var arkadaşlar. seksen beygirlik yine EVO motor e, geliyor ve fakat Ibiza'nın sunduğu donanımlar Polo'dan daha iyi e, incelediğim kadarıyla. Neden diyeceksiniz? Çünkü Polo'da çoğu Ibiza'nın sunduğu standart donanım Polo'da opsiyon olması lazım. Öyle biliyorum. Yanlışsam zaten buraya metin olarak düzeltirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Çünkü iki Ibiza'yı yan yana getirerek çok büyük bir kıyaslama yapmadan, bu Ibiza'yı <laughs> öldürmeden, bu Ibiza'yı da yüceltmeden ikisinin arasında güzel bir köprü olmaya çalıştım. Hem yeni Ibiza'yı incelemiş olduk hem de eski İBİZA ile olan farklarını incelemiş olduk. Avantajları da var, dezavantajları da var. Video hoşunuza gittiyse beğenerek yorum da atarsanız çok memnun olurum. Kanalda abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yasaklar bittiği zaman da yeni video içeriklerim zaten olacak. Onları zaten size fikirlerimi zaten önceki videolarda söylemiştim. Umarım yasak kalktığı zaman da zaten en iyi videolardan sizleri çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler.